Smoke bu şekilde özel hareketini cancel'ladıktan sonra olmadı, bir daha yapayım. Ya gelecek bir low'u ya da gelecek bir overhead'i tahmin etmek zorunda. Yani pardon, Reptile bu iki seçenekten birini tahmin etmek zorunda. Dolayısıyla reset. Beyler bayanlar selamlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Yine dövüş oyunları sözlüğünden bir sayfayı açtık. Bu seferki konumuz reset. Bu ne demek? Bir öğrenelim bakalım. Haydi hemen başlayalım. Şimdi öncelikle ve her zaman olduğu gibi bir resetin tanımıyla başlayalım. Reset, yaptığınız komboyu bilerek ya da isteyerek kestikten sonra rakibe bir mix-up ile vurmak demek. Şimdi ben bu resetin ne olduğunu size Mortal Kombat bir üzerinden göstereceğim yine ve Mortal Kombat birde Smoke üzerinden göstereceğim. Çünkü Smoke bence bu oyunda resetleri en iyi şekilde yapan karakter. Bunu da şu şekilde göstereceğim. Size bir tane e, normal combo, bir de resetlenmiş bir combo sunacağım. Şimdi gördüğünüz üzere reset böyle bir şey. Yani bu ikinci örnekte gördüğünüz üzere. Ve hani bunu da şöyle açıklayayım. Smoke bu şekilde özel hareketini cancel'ladıktan sonra olmadı, bir daha yapayım. Ya gelecek bir low'u ya da gelecek bir overhead'i tahmin etmek zorunda. Yani pardon, Reptile bu iki seçenekten birini tahmin etmek zorunda. Dolayısıyla reset böyle oluşuyor. Peki reset'i kullanmak niye önemli? Şimdi reset çok güçlü ve hani yapılması nispeten kolay bir teknik aslında. Çünkü resetin amacı hani komboyu yarıda keserek combo ile yapılan hasarı arttırmak ve kesmeni, bu komboyu kesmenin ardından bu damage scaling'i ortadan kaldırmak. Yani damage scaling'in ne olduğunu da, ki buna hasar tıraşlaması diyorum ben ama hasar ölçülemesi olarak çevriliyor Türkçe'ye. Yani bunu ortadan kaldırmak. Bunu da yani daha deminki örnek üzerinden size şöyle açıklayayım. Hani gördünüz zaten e, Smoke'un yaptığı normal combo üç yüz seksen dört götürüyor. Ama eğer bunu resetlerseniz Smoke'un bu string'i yetmiş yedi buçuk götürüyor. Hadi yetmiş yedi diyelim. Yani üç yüz seksen dört artı yetmiş yedi dört yüz altmış üç vuruyor aslında uzun vadede Smoke.
Dolayısıyla hani reset aslında hasarı arttırmaya yönelik bir teknik. Yani aslında resetin ne olduğunu kısaca belirtmek gerekirse reset komboyu yarıda keserek daha fazla hasarı kitlemek anlamına geliyor. Ama resetin getirisi kadar bir götürüsü de var. O da şu. Yani reseti yaptıktan sonra yapamadık yine. Eğer bu reset ardından gelen mix-up'ı tutturamazsanız, yani hem daha fazla yaratmak istediğiniz hasardan oluyorsunuz. Hatta bazı senaryolarda sırayı rakibe verebiliyorsunuz ve hatta punishlenebiliyorsunuz bile. Yani o yüzden de reset aslında şey, bilinçli ve dikkatli olarak kullanılması gereken bir teknik. Beyler bayanlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Aynı zamanda kanala abone olursanız ve videoyu da beğenirseniz, hatta hatta yorumları da patlatırsanız inanılmaz lezzetli olur. Destekleriniz için tekrar tekrar teşekkürler. Şimdilik bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Haydi hoşçakalın.